Frenimiz şöyle çekiyoruz. Mesela bastık. Şöyle görüyorsunuz. Çekiyoruz. Dili atmıyor. Atıyor. Geri kalkmıyor. Bir ton sıkıntısı var. Şöyle sökelim bakalım neyi varmış. Şöyle bir kabını söktük ilk başta da. Şöyle biraz plastik dediğim gibi. Büyük ihtimal buralarda da Japon işçiliği vardır. Şuraya bakın, burada bir kesme ekleme herhalde işçilikler yapılmış. Ama tuşlar sağlam. Şurada bir tane lokmayla açılacak, büyük ihtimal 10 lokma. Somunumuz var aşağıda. Sizin de el freninizde böyle bir sıkıntı varsa şimdi göreceğiz neden olduğunu. Ya mekanizma çalışıyor aslında da. Büyük ihtimal şey sıkıntısı var. Sıkışıyor plastiği. Bana öyle geldi en azından. Şimdi mecburen mekanizmayı sökeceğiz. Arabayı taş koydum lastiklerine. Bir sıkıntı yaşanmaması için. Çıkardık. Kaçta sökmüşüz? 10. Büyük ihtimal diğer araçlarda da öyledir. Şöyle geri doğru çekiyorsunuz. Çıkıyor. Ondan sonra o el frenini şu kablolardan kurtuluyoruz. Ondan sonra şu el frenini yukarı doğru kaldırıp vitesi de 3'e <laughs> koyuyoruz. Plastiğimiz çıktı. Şimdi el freni müşürümüz burada. Çektikten sonra hafif vuruyorduk, çalışıyordu. Ama şimdi öyle de çalışmıyor. Şimdi ön taraftan sökelim. Şimdi şu kafa kısmını yukarı doğru çekeceğiz. Biraz zor olabilir. Şöyle bir anahtar. Şöyle yaslayıp vurabilirsiniz. Şu ortasındaki bastığımız şey önden çıkması lazım normalde de. Bakın çıktı. Hem de hiç gitmemesi gereken bir yere gitti. Neyse, sıkıntı yok. Onu oradan alırım.
Evet, çıkardık. Burada zaten bir şey yok. Burası düz plastik. Bizim buradaki mekanizmamızda sıkıntı var. Şu demirin içinde. Bakalım bunu nasıl sökeceğiz. Sorunumuz şurada. Görüyorsunuz bu plastik dibe kadar gidiyor. Oradaki mile basıyor. Şöyle size göstermeye çalışayım. Şimdi ben burayı alttan o mile kadar, o yukarı doğru kaldırdığı yere kadar hep yağladım. Ve şu anda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Aklınızda bulunsun. Başına gelen olursa bir yağla çözülüyor. Bir daha ustaya mustaya götürüp uğraşmaya gerek yok. Sadece şu parçanın sökülmesi, herhangi bir vidası bir şeyi yok. Sıkı geçme. Şuradan anahtar taktım. Çekişle vura vura çıkardım ben bu parçayı. Bir dişlisi bir şeyi yok. Şurada sadece dayandığında bir yeri var. Ona da bir sık kırılsa da bir sorun yok. Geri toplayacağım. Şöyle el frenimizi yaptık. Herhangi bir sıkıntı yok. Çok güzel oldu. Sadece bir yağ sorunu varmış. Halloldu. Aklınızda bulunsun. Aracınızda başınıza gelirse 10 dakikalık işlem yaparsınız.